...kopamaz, eriyemez... ...ve koparılamaz... Adam. ...onun erimezli birini... ...sen döktün... ...hamurunu sen yoğurdun... ...koparılamaz diyorum... ...çünkü yaratıcı gazisine tapan bu halkalar... ...aynı kan, aynı iman ile... ...birbirine kaynamış... ...ve Atatürk'ünü çevirmiştir... Atatürk bu gençlik zincirinin, bu kuvvet akınının aslanıdır, gençliğin kanıdır, ulusun canıdır. Yaşasın! Sorarım sizlere, kansız gençlik yaşar mı, cansız ulus olur mu hiç? Şaşarım Türk'ün özüne el uzatmak isteyen şaşkınların perişan akıllarına. Onlar unutmasınlar ki, Türk'ün toplu vicdanındaki birleşik iman, gazi imanı karşılarına dikilecek ve onları en yakın bir zamanda inletecek, kanını dökecektir. <laughs> Arkadaşlar, kanunlarımız nihayet aklı başında olan insanlara vermek ediyoruz. Fakat insanlığın üstünde yalan bir valla Atatürk'e suikast hazırlayanları ancak insanlığın üstünde düşüncelerle halletmek lazımdır. Bu iş ulusun ulusal benliğine terk edilmelidir ki Toplu bir vicdandan gürleyen bir hükümle bel onlar layık olduğu cezayı bulsunlar. Türk ulusu devrimlerinin sembolü olan Atatürk'e karşı yapılacak suikaste değil bu fena fikrin akıldan geçmesine bile tahammül edemez. <laughs> bu uğurda gençlik ve ihtiyarlık canı olan Atatürk için kanını dökmeye her an hazırdır. yaşadığı şehrin sokaklarında ona hainen kusu kuranlar. Kahrolsun Türk milletine bir vatan, bir medeniyet ve bir gelecek yaratan bu büyük insana kıymet isteyen alçaklar. Hayır, Türk ulusunun imanı derindir. Bu büyük insan Atatürk, mucizelere ve insanlığın üstüne çıkan bir kahraman, insan silahlarının tehlikesinden masumdur bütün bir gençlik namına söylüyorum. Atatürk, Ulu Gazimiz, biz sana tapıyoruz. Bize sen de inan, Hepimizin yaşatmak için kan vereceğiz, can vereceğiz. Büyüklüğünün karşısında duyduğumuz iman varlığı inan ki, sana fena fikir besleyen kafayı kurutur ve bu fikri yoğuran kanı bir an içinde doğurur. Her yılın hatta her günün bile kendileriyle birlikte peydalanan mel'un kafileleri olabilir. Fakat bütün bir tarih boyunca mel'unluğun bu kadar iğrenci görülmemiştir. Bir fiskelik canı ve kapkara gölgesiyle güneşi söndürmeye geliyor. ...kırasına göre her zaman... ...onun için vermesini bilenlerdir. Bravo! Bir milyon defa tekrarlanabilir. Başını... ...omuzları üstünde... ağır bir yük gibi... ...suç gibi... ...günah gibi... ...bayağılık gibi... ...taşımayanlar... ...o başı güle güle... Türkü söyleyesek, Türkiye'nin yıkıntısını isteyen bu baykuşlar bilsinler ki artık Türk milleti yıkılmaz. Türk milletinden kapılacak taht, çalınacak hazine kalmadı. Gözleri altınla kamaşan, burnunun önünü görmeyenlerin başı ...Türkiye'nin güneşini söndüremeyecekti. Kendilerine... ...uygun bir dünya yaratmak... ...güneşi söndürmek... ...isteyen... ...bu aydın gökleri... ...karanlık etmek isteyen... ...baykuşlar... ...bu yarasalar... ...bu vampirler... ...artık bilsinler ki... ...Atatürk'ün... ...dört yanını çeviren... ...kalplerini kendisine... ...kalpleri kendisine çelenk olan, göğüsleri kendisine set olan bir Türk milleti vardı. Bu memleket, bu güler yüzlü topraklar, bu aydın gökler, damarlarında asil Türk kanı dolaşan, ünü dünyaları aşan Türk memleketidir. Bu memleketin büyük önderi Atatürk, Türk Türk milletine can verdi. Atatürk'ün canı da Türk milletidir. Aradaki bağ can bağıdır. Onu koparmak isteyenleri biz İzmir kıyılarında da gördük. Bu bağ İskender'in kör düğümü değildir. Bu bağ milyonları bir cana bağlayan, milyonları bir kalp haline getiren... milyonları bir cana bağlayan, milyonları kalp haline getiren Orta Asya'dan kopup gelmiş, kurunu önüne katmış, asırları saniyeleştirmiş, her attığı adımda bir tarihe bir tarih yaratmış, bir milletin bağıdır. Teriyle kendi ekmeklerini kazanan, kendi güçleriyle şereflerini, zaferlerini, Koruyan namuslu adamlardır. <laughs>